Merhaba sevgili yükselen yay burçları. 8 Mayıs 14 Mayıs haftasına ait burcunuzla ilgili yorumlarım için hoş geldiniz. Haftaya Akrep burcundaki ay tutulmasının etkileriyle başlıyor olacağız. Mental, ruhsal ve bedensel sağlığınızla ilgili konuların gündemde olacağı 6 aylık bir dönem var önünüzde. Bazılarınız bu konularla ilgili tamamlanmalar, netleşmeler, bazı kararlar eşiğinde, bazıları tamamlamış olabilir. Çünkü herkesin haritalarındaki etkiler farklı. Dolayısıyla herkes her şeyi aynı anda yaşamıyor. Bazılarınız için bu kapanmalar ve bitişler 28 Ekim ay tutulmasına taşınacak. Tutulma videomda bunlardan ayrıntıyla bahsetmiştim. Önümüzdeki bir aylık dönem içinde de Venüs gezegeninin 7 Mayıs'ta Yengeç Burcu'na geçmesiyle sizin eşten ve aileden gelen, sizin kazanmadığınız paralar, gelir gider dengeniz, kredileriniz, alacaklarınız, borçlarınız, nafaka, miras konularınızla ilgili alanda size olumlu etkiler gelecektir. Venüs gezegeninin Yengeç Burcu'na sizin bu alanınıza geçmesiyle birlikte. Yeni para kazanma kaynakları bulabilir, yeni iş teklifleri alabilirsiniz, yeni işler bulabilirsiniz. Doğuştan getirdiğiniz yetenekleriniz konusunda da daha görünür olacağınız bir dönem olacak bu bir ay. 5 Haziran dahil bu süre bu etkiler altında olacaksınız. Mars bir süredir bu alanınızda size gerginlikler, zorluklar veriyor olabilir. Venüs ise bu enerjiyi dağıtacak ve daha yumuşak bir akış sağlayacaktır. Kendinize verdiğiniz değer konuları da ön plana çıkacak Venüs'ün bu aksa yerleşmesiyle birlikte. Uzun zamandır beklediğiniz bir mirastan payınızı almanız mümkün olabilir. Eski eşinizden nafaka için açtığınız bir mahkeme süreci tamamlanabilir ve nafakanız bağlanabilir. Bir kredi talebiniz onaylanabilir. Bir vergi borcunuzu yapılandırabilirsiniz bu dönem içinde. Cumartesi günü etkileri önümüzdeki haftayı da kapsayacak bir üçgen açı gerçekleşecek yine bu alanınızda. Venüs ve Satürn arasında bu üçgen açı. Aile büyüklerinizin desteğiyle bir ev ya da yatırım amaçlı başka bir taşınmaz, dükkan, arsa gibi bir mülk alabilirsiniz. Yine bir aile büyüğü bir borcunuzu kapatmanız için size destek sağlayabilir. Bir kredi borcunuzu ödeyebilirsiniz. Geri ödemelerinizi bu destekle yapabilirsiniz.
Finansal konular dışında bir aile büyüğünüzün ameliyat olması gündeme gelebilir. Salı gecesi geç saatlerde de Güneş ve Uranüs arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Sağlık, beslenme ile ilgili konularınız, mental, ruhsal ve fiziksel sağlığınız ön plana çıkabilir. Ani ve beklemediğiniz bir şekilde. İş ortamınızda sizi geren, stres yaratan durumlar ortaya çıkabilir. Sizden gizlenen bir şeyler açığa çıkabilir, onları öğrenebilirsiniz. Çok şaşıracağınız, sarsıcı olabilecek gündemler gelse bile sakinliğinizi korumayı unutmamalısınız. Çünkü sizin az önce söylediğim gibi bedensel ve ruhsal sağlığınız arasında bir yıl boyunca bir gündem yaşayacaksınız bu konularla ilgili. Dolayısıyla her şey bir sağlığınıza bir uçtan dokunuyor olacak. Bunun farkında olarak zaten hem bağışıklığınızı güçlü tutmak, yüksek tutmak hem de mutlaka doğayla iç içe olmak, mümkün olduğunca rafine beslenmek ve düzenli spor yapmak hayatınızın bir parçası haline gelmeli sevgili yay burçları. Belki işten ayrılma bu kavuşumun etkisiyle ya da siz bir işverenseniz bir çalışanınızı işten çıkartmak zorunda kalacağınız ani sarsıcı olaylar yaşayabilirsiniz. Uranüs radikal kararlar ve ani hareket etme güdüsü verir çünkü. Kavuşumla da bu etki daha da büyüyecektir Güneş'le birleştiği için. Daha sonra pişmanlık etkisi verecek davranışlar içinde olmamanız gerektiğini bilmeniz faydanıza olacaktır. Uranüs'ün içinde bulunduğu durumlar daha sonra pişmanlık da barındırır. Pişmanlık etkisi barındırır çünkü. Yine arkanızdan dönen, kontrolünüz dışında nahoş bir şeyler yapıldığını ya da konuşulduğunu öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla bu konular karşısında sükunetinizi, sağduyunuzu korumanız sizin faydanıza olacaktır. Zaten Merkür Retrosu'nun son haftasındayız. Merkür durmak üzere yavaşlıyor, oldukça yavaşladı. Dolayısıyla bir karar vermek için nasıl yeni bir şeyler başlatmakta Merkür Retrosu'nun geçmesini bekliyoruz. Bir şeyleri, bir konuyu kapatmak için de 18 Mayıs durak zamanları dahil söylüyorum. 18 Mayıs'ın geçmesini beklemeniz daha yerinde olacaktır sevgili yay burçları. Bu hafta kendinizi önemsemeniz, sağlığınızı ön planda tutmanız gereken bir hafta olacak. Aydınlık enerjilerin en yüksek faydanıza olduğu bir hafta olsun. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.